Evet, herkese selamlar. Ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'a yeni gelecek ajanın rolünden ve çıkış tarihinden bahsedeceğiz. Artı olarak ise Yoru ve Viper ajanlarının geleceğinden bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, şu şekilde makalemizi okumaya başlayalım. Viper, büyük bir çoğunluğumuz Viper'ın karşılaştığı sorunları çözecek daha kapsamlı düzenlemeler görme umuduyla yama notlarını okudu. Maalesef önümüzdeki yama notlarında Viper'la ilgili beklediğiniz güncellemeyi göremeyeceksiniz. Yani önümüzdeki yamada Viper'a bir buff gelmeyecek. Viper ajan kadrosuna çok özel bir yere sahip. Bu yüzden de yaptığımız tüm çalışmaların Viper'ın temsil ettiği oyun tarzını ve yansıttığı güç fantezisini öne çıkarmasını istiyoruz diyerek Viper'a bir E, buff beklentisine yine burada girmiş oluyoruz. Yani önümüzdeki e, yamada gelmeyecek fakat e, yine bunun üzerinde çalıştıklarını bize belirtmişler. Ve gelelim Yoru'ya. Yoru bu yıl mücadeleye dahil oldu ve onunla oynamak için ne kadar heyecanlandığınızı görmek bizi çok mutlu etti. Oyuna geldi geleli sadece birkaç hafta olmasına rağmen düşman saflarını sızmakta kullandığı araçların bizim beklediğimiz başarı oranına ulaşmadığını fark ettik. Gelecekte onun biraz güçlendirmemiz gerekecek gibi duruyor. Yani e, önümüzdeki yamalarda, belki hemen önümüzdeki değil ama e, biraz daha ilerledikçe Yoru'ya bir e, buff geleceği burada belirtilmiş. Ve herkesin beklediği haber. Ee, yeni bir kontrol uzmanı daha eklememizi istiyordunuz. Yani sıradaki ajanımız kontrol uzmanı olacak. Buraya yazılmış. Artı olarak ise çıkacağı tarihte şu şekilde arkadaşlar, iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde oyuna eklenecek. Yani fazla bir şey kalmadı zaten. iki üç hafta falan kaldı. iki üç hafta sonra e, yeni ajanımız da yine buralarda görürüz. Evet, lafı da fazla uzun tutmak istemiyorum. Video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiş, beğenmişsinizdir. Bu tür haberlerden, içeriklerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.